Evet arkadaşlar, yine bir soruyla daha devam ediyorum. Sayfa düzlemine dik doğrultuda B manyetik alanına dik olarak giren eşit kütleli. Bunların kütleleri neymiş arkadaşlar? Eşitmiş. Parçacıkların izledikleri yörüngeler şekildeki gibidir diyor. Buna göre parçacıkların yük büyüklükleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar hemen R eşittir mavi bok diye yazıyorum, hatırlayın. Şimdi bakın soruda bunların B'lerine aynı. Peki M'lerine aynı. Peki hızları da hepsinde ne verilmiş arkadaşlar? Şurada hızları da aynı. O zaman R ile Q nasıl orantılı? Ters orantılı. R'si büyük olanın Q'su küçük. Şimdi arkadaşlar bakın Q3'e baktığınız zaman Q3 buradan direkt koyup gidiyor. Ama Q2'ye baktığınız zaman Q2 arkadaşlar buradan ne kadar yük çizmiş? 2R. Peki Q1'e baktığım zaman Q1'un buradaki yarıçapı da ne kadar? 2R. Q3 buradan buraya gelmiş. Yalnız şurada arkadaşlar şeyinkini Q2'ninkini yanlış bulduk. Bakın şuradan şöyle çemberi çizersem Q2'ninki ne çıkar arkadaşlar? 3R. Çünkü şuradan şurası geliyor. Şimdi burada soruya bakalım öncelikle. Soruma baktığım zaman büyüklüklerle ilgili yargılardan hangileri doğrudur diyor. Q1 Q2'den büyüktür diyor. Arkadaşlar Q1'in yarıçapı küçük, yüküne o zaman büyük. Çünkü ters orantılı diye şurada formülde söylemiştik, hatırlayın. Bu doğru. Q2 Q3'ten büyük. Arkadaşlar Q2 Q3'ten büyük. Doğru. Çünkü bu buradan nereye gittiği belli değil, yüksüz. Nötr demiştik. Doğru düzgün hareket ediyor. Yön değiştirmiyor. Nötr demiştik. Q1 Q3'ten büyük. Arkadaşlar bu nötrdü zaten. Q1 yüklüydü. Bu da ne çıktı ondan? Büyük olarak karşımıza geldi. Buna dikkat edin. Üçüncü nötr Q3. Diğerleri artı ya da eksi olabilir. Artı ya da eksisini şöyle bulalım. Q2'ye elimi koydum. Dört parmağımı. Hızım sağa doğru avucumun dışına doğru katlanmış. O zaman bunun yüküne eksi. Peki Q1'e elimi yükümü koydum. Baş parmağım hızım bu tarafa doğru gösteriyor. Dört parmak içeri. Bu da nereye doğru katlanmış? Dışarı. Bunun yükü de ne yine aynı? Eksi. Buna dikkat edelim. Bunun yarıçapı 3R yalnız. Unutmayın. Çünkü şuraya kadar gelmiş. 3 birim gelmiş. Bunu bu şekilde yaptık. Yine arkadaşlar şekildeki düzgün bir manyetik alan içine Q1, Q2 yükleri konulmuştur diyor. Buna göre bu cisimlerin hangileri çembersel yörüngede hareketini devam ettirir diyor. Arkadaşlar şimdi bakın birinci şekle baktığımız zaman manyetik alan çizgileri aşağıya doğru, hız nereye doğru verilmiş? Yukarı. Şimdi bunların hepsi birbirine dik olması lazımdı şöyle. Biri X'de, biri Y'de, biri Z'de. Bunlara baktığım zaman ikisi de nerede duruyor? Y'de. O zaman burada kuvvet oluşmaz. Direkt biri eledim şıklardan. Daha sonra Y'ye geldim. Arkadaşlar yani ikinciye Q2'ye. Burada manyetik alan sola doğru dört parmak.
Hızımız nereye doğru? Aşağıya doğru. Bakın elimi şöyle koyuyorum. Hız bu tarafa doğru gidiyor. Dört parmak aşağı. Kuvvet nereye doğru? Dışarı. Yani yukarı doğru. Burada bir kuvvet var. Peki buna geldim. Bu zaten klasik. Elimi şöyle koydum. Dört parmağım değiyor bak deftere. Dört parmağım deftere değdi. Baş parmağım bu tarafa doğru. Ya avucumun içine ya avucumun dışına. Yükün buradaki eksilik ya da artılık durumuna göre bu şekilde katlanacak. Artıysa bu tarafa doğru. Eksi ise nereye doğru katlanacak? Bu tarafa doğru katlanacak. Yani bunda da bir kuvvet var. Cevabımız ne çıktı arkadaşlar? 2 ve 3 şeklinde bulduk. Şimdi arkadaşlar biraz da indüksiyon elektromotor kuvvetine bakacağız. İndüksiyon elektromotor kuvveti dediğimiz şu. Manyetik alan içinde bir çubuğu hareket ettiriyoruz. Bir teli. Telde bir indüksiyon akımının oluşabilmesi için telin manyetik alan içinde sağa sola doğru hareket etmesi lazım. Arkadaşlar burada hareket ederken yine ne olduğunu ortaya şuradan çıkartacağız. Hemen şöyle yazalım. Arkadaşlar bizim bir manyetik kuvvetimiz vardı, hatırlayın. Bir de elektriksel kuvvetimiz vardı. Manyetik kuvvet neydi? QVB. Elektriksel kuvvet neydi? Q çarpı E'ydi. Şurada arkadaşlar şu Q'lar gider. Burada V çarpı B E kalır. Burada da V çarpı B, E'nin yerine de ne yazarız? V bölü D. Hatırlayın elektrik alanından. Bunu karşıya atarsam B çarpı V çarpı D. Ne oldu? V. Yalnız şuradaki V arkadaşlar bu pil, bu hız. Buna dikkat edin. Biri şöyle yuvarlak küpeli, biri düz şeklinde yazılır şöyle. Biri hız, biri pil. Bunu da arkadaşlar düzenlersem biz pili nasıl gösteririz? EMK ile. Burada da neyimiz var? B çarpı B çarpı L. İndüksiyon EMK'sı ne çıkar arkadaşlar? B, V, L. Bunun kodlaması da arkadaşlar şurada bakın. Bunun kodlaması da elektrikli bavul diyoruz arkadaşlar. Elektrikli bavul. Şifremiz bu. Buna da dikkat edin. Peki yöne gelince yönü nasıl bulacağız? Arkadaşlar yönümüzü bulurken de şunu yapıyoruz. Yine sağ el kuralı. Sağ el kuralı klasik. Biraz önceki sağ el kuralımız aynısı. Burası hız. Burası yine manyetik alan. Avucumun içi yine ne? Kuvvet. Yalnız avuç içi yine artı ya da ne olması lazım? Avuç dışı eksi. Burada da yine şunu unutmuyorsunuz. X, Y, Z 3 boyutlu bunlar. Hepsi birbirine ne arkadaşlar? Dik olması lazım. Eğer bunlar dik olmazsa formülümüz şuna döner. Elektrikli bavul B, V, L sinüs alfadan çıkartırız. Neyini alırız bunun? Sinüsünü. Dediğim gibi bunların hepsi birbirine dik olması lazım. Biraz önceki arkadaşlar yaptığımız yüklerdeki mantığın aynısı. Bakın dört parmağım nereye gösteriyor? Yine aynı içeri. Nereden anladım? Manyetik alanın yönünü burada içeri vermiş. Manyetik alan içeri.
Şimdi dört parmak içeri. Hızım nereye doğru gösteriyor? Sağa doğru. Baş parmak sağa doğru gösteriyor. Avucumun içi yukarısı artı, aşağısı ne arkadaşlar? Eksi. Yukarılar neyle doldu? Artıyla. Aşağılar neyle doldu? Eksiyle. Bakın biz bunu bir üreteç gibi düşünebiliriz. Burası artı. Burası neymiş şöyle? Eksi. Bir üretecimiz varmış. Şu şekilde. Bu şekilde düşünebilir. Bu üretecin de pilinin şeyi neymiş? İndüksiyon EMK'sı diyoruz biz buna. Elektromotor kuvveti olarak geçiyor. Pil. Bunu bu şekilde yapıyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz önce söyledim. Eğer dik değilse dedim ne yapıyorduk? Bunların sinüsünü alıyorduk. Bakın şurada gördüğünüz gibi manyetik alan içeri verilmiş. Şurada L uzunluğunda bir telimiz var. Şu şekilde. Hız bu tarafa doğru verilmiş ama ne açısıyla verilmiş? Alfa açısıyla. O zaman hızın burada neyini alıyoruz arkadaşlar? Dik olabilmesi için şurada sinüs bileşenini. V çarpı sinüs alfasını, manyetik alan burada içeri verilmiş her tarafta. Buna dikkat edin. Bunu da bulurken nasıl buluyorduk indüksiyon EMK'sını? B, V, L şeklinde sinüs alfa şeklinde yazıyorduk. Buna dikkat edin. Buradaki arkadaşlar L uzunluk. İşte V hız. V'si hız. B'si de neydi? Manyetik alan. Bunu bu şekilde söylüyoruz. Buna dikkat edin. Şimdi arkadaşlar hemen bununla ilgili bir tane soru atacağım size. Konunun oturması için. Şimdi ne diyor? Şekildeki düzgün B manyetik alanı içinde 2L ve L uzunluğundaki diyor. 2L ve L uzunluğundaki X, Y telleri sırasıyla V ve 2V hızlarıyla hareket ediyor diyor. X, Y tellerinde indüksiyon elektromotor kuvvetlerinin oranı nedir diye soruyor. Arkadaşlar şimdi bakıyorum bak bu dik burada. Bu da 30'da verilmiş. 30'da verilirse biz bunun neyini alacağız artık şurada? Sinüsünü. Hemen birincininkini yazıyorum. Arkadaşlar birincininki B, V, L sinüs 90 direkt şifremiz ya da B, V, L diye yazıyoruz. Buradan X ne çıkar? 2 tane B, V, L mi geldi şöyle? 2 tane B, V, L. Y teline geldik. Y'de de neyimiz var? 2 tane V çarpı L çarpı sinüs 30 burası da. Burada da sinüs 30'un değeri 1 bölü 2. Yerine yazdığım zaman şurada ifadeyi düzenlediğim zaman arkadaşlar EY'de ne geldi buradan? Şu ikileri götürdü. B, V, L kaldı. Şimdi yukarıya ne bulmuştuk biz buraya? 2. Aşağı ne çıktı arkadaşlar? 1. 2 bölü 1'den ne geldi sonucumuz? 2. Bunu bu şekilde bulduk. Bunu da bu şekilde yapalım. Dikkat edin. Dediğimiz gibi dik olması için uğraşıyoruz. Başka bir şey yok. Şimdi ne demiş? Yine bir soru.
Düzgün bir B manyetik alan içine bu alana dik olacak biçimde sırasıyla V, 3V ve V hızları ile hareket eden X, Y, Z telleri yerleştirilmiştir. Buna göre X, Y, Z telleri üzerinde oluşan indüksiyon EMK değerleri arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar bakın, manyetik alan burada ne verilmiş? Dışarı. Manyetik alan dışarı olarak verilmiş. İndüksiyon EMK'sını soruyor. Hepsi zaten burada dik. İndüksiyon EMK'sı neydi? Elektrikli bavuldu. Önce EX'inkine bakıyorum. B'leri aynı zaten. V'sine bakıyorum 1. L'sine bakıyorum 2. Bu ne çıktı sonucu? 2. Sonra EY'ninkine bakıyorum. B'si aynı zaten. Hızına bakıyorum bunun 3. Boyu ne arkadaşlar? 1. Ne geldi bu da? 3. Sonra Z'ye bakıyorum arkadaşlar. Z'nin manyetik alanı yine 1. Hızı ne verilmiş? 1. Boyu ne verilmiş? 3. Bu da ne geldi? 3. Yani cevabımızı yazarsak Y ile Z ne çıktı arkadaşlar birbirlerine? Eşit. X onlardan küçük. Bunu bu şekilde buluyoruz. Dikkat edelim. Yönlerine dikkat edelim arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar burada yine bir kısa bir şöyle örneğimiz var. Tekrar olsun diye yine söyleyeceğim. Örnek de şu. KL ve MN iletken telleri düzgün bir manyetik alan içinde şekildeki hızlarla veriliyor. Bunlara göre diyor KL ve MN arasındaki potansiyel fark nedir diyor. Arkadaşlar manyetik alanlar burada içeri verilmiş şurada manyetik alanlar. B'si bunların içeri. Şimdi bu burada bu tarafa doğru gidiyor. Manyetik alan içeri, yukarısı artı aşağısı eksi. Burası artı, burası eksi. İndüksiyon EMK'sını yazarsam B, V, L gelir arkadaşlar direkt. Peki sonra şeyinkine geldik. Diğer telinkine. Diğer telinkine geldiğim zaman arkadaşlar manyetik alan dört parmağım içeri. Hızım bu sefer yukarı doğru gidiyor. Burası artı, burası eksi. Bu ucu ne çıktı arkadaşlar? Artı. Bu uç ne çıktı? Eksi. Bununkini de yazarsam bu KL'ydi. Bu da MN. Bu da B, V, L değil mi arkadaşlar şöyle? Hızına baktım 1V zaten. Bununki de 1V idi. Boyları bunun L. Bunun da L verilmiş zaten. İkisinde oranı ne çıktı birbirlerine? Eşit. Burada da bunları bu şekilde ne yaptık? Bulduk. Yönlerini gösterdik.